arkadaşlar Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlerin yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Başarılı oyuncu yağmurlu günün keyfini böyle çıkardı. Arabasıyla ormanda ee... Ormanda Orman en yanında gidin. Progresivit yepyeni görüntülerini paylaştı. Başarılı oyuncağlar her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.